Mike Hort'un dünyada yaptığı tek iş düz beyaz çizgi çekmek. Ama dünyanın en iyi düz beyaz çizgi çizen adamı. Başka hiçbir yeteneği yok. Olmasına da ihtiyacı yok. Çünkü o fabrikanın dünyanın en kusursuz düz çizgi çizebilen bir adama ihtiyacı var. Mike Hort'un C E O olmak gibi bir hayali olabilirdi. Ama bu kadar mutlu olamayabilirdi. Bugün Mike Hort'un o çizgisi dünyanın her yerinde arabaların üzerinde var. Yani bir dağın zirvesine bayrak dikmek zorunda değiliz. Zirveye kartal da gelir, yılan da. Ama birisi sürünerek çıkmıştır, birisi ise süzülerek inmiştir. Sıcak ve güneşli bir Haziran haftasından herkese merhaba. Burası doksan sekiz nokta yetmiş üç Halk F M. Ben programcınız Halime. Saatlerimiz yirmi iki yirmi ikiyi göstermekte. Bu hafta başarı ve sağlık arasındaki ilişki hakkında bilinen bilinmeyen ne varsa dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Bunu yaparken ilk etapta sağlığın başarı üzerindeki etkisi kapsamında kronik hastalıkları ve özel eğitime ihtiyacı olan bireyleri, ikinci etapta ise başarının sağlık üzerindeki etkisi kapsamında kaygı bozuklukları, depresyon ve mükemmeliyetçilik gibi başarı ve sağlığın yani fizyoloji ve psikolojinin sürekli bir paslaşma halinde olduğunu göreceğimiz bol içerikli bir programla karşınızda olacağız. İlk parçamız Batman Üniversitesi Hemşirelik son sınıf öğrencileri için gelsin.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Ay.
Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah.
Kalp ve damar hastası bir bireyin çabuk yorulan bedeni, bir diyabet hastasının sınav sürecinde veya stresli bir döneminde yaşadığı hipohiperleri, sınıf arkadaşlarıyla pikniğe gitmek isteyip de kötüleşeceğini düşündüğü için gidemeyen astımlı öğrencinin ve dış çevrenin bir birey olduğu için değil, tartıda ağır geldiği için değerini az gördüğü veya hissettirdiği obeziteyle mücadele eden nicelerin dünyasına, kronik hastalıkların hayatlarına olan etkisine gelin hep beraber bakalım. Dünya Sağlık Örgütü bir takım hastalıkları kronik hastalıklar tanımı içerisinde değerlendirmiştir. Bunlardan en sık görülenleri kalp ve damar hastalıkları, diyabet, bazı kanser türleri, obezite, artrit dediğimiz eklem iltihabı ve kronik solunum yolu hastalıkları, K O A H ve astım. Nasıl ortaya çıkıyor ve yaşam boyu devam ediyor mu? Evet, birçok faktöre bağlı olarak ortaya çıkan ve kişinin yaşamı boyunca devam ederek hayat kalitesinde azalmaya neden olan kronik hastalıklar sadece son zamanlarda bizleri daha evcil kılan koronavirüs ile değil, sürekli olarak dikkatimizde bulunması gereken önemli bir konudur. Ve gün geçtikçe kronik hastalıklara yakalanma oranı da artmaktadır. Peki, başarı başarı diyorsunuz da ne alakası var ki? Çok alakası var. Kronik hastalar hastalık sürecinin uzun süreli olması nedeniyle ağrı, halsizlik, duygu durum bozuklukları gibi ek belirtiler kişinin gündelik yaşamının bir parçası haline gelir. Kişinin iş yapabilme kabiliyetinde azalma meydana gelir. Bu nedenle kronik hastalıklar aynı zamanda iş gücü kaybı sebebi olarak karşımıza çıkar. Hastalıkların uzun süreli oluşu zaman içerisinde kişide psikososyal bozuklukların ortaya çıkmasına neden olur. Üzüntü, öfke, çaresizlik, özgüven kaybı, başkalarına bağımlı olma endişesi ve depresyon kronik hastalıklara eşlik eden psikolojik belirtilerdendir.
Kronik hastalığı olan aile ve bireyler bu durumu nasıl karşılıyor? Değişik koşullardan etkilenmelerine karşın geçirilen evreler benzerdir. Önce şaşkınlık, sonra inkar, kızgınlık ve içerleme, niçin biz sorularının sorulduğu evrelerden sonra hastalığın kabulü beklenir. Bunun yanında bazı aile ve bireylerde süren hüzün reaksiyonu adı verilen bin dokuz yüz altmışların sonunda ortaya atılmış bir fikir son zamanlarda oldukça benimsenmiştir. Kronik olmasının beraberinde getirdiği belirsizlikler birey ve ebeveynlerde strese yol açar. Bazı ailelerde ise çocuğu aşırı koruma davranışı görülebilir ki bu davranış yanlış bir davranış olacaktır. Yapılması gereken kronik hastalığı olan bireylerin bağımsızlıklarını arttırmak olacaktır. Hepimiz, her birimiz evde, okulda, sosyal alanlarda, hayatın her yerinde konfor ve iş gücünü azaltan ve engel olabilen kronik hastalığı olan bireylere kronik bir destekle yanlarında olalım. Nasıl mı? Sağlık çalışanları olarak kronik hastalığı olan birey ve ailelerine danışmanlık ve tedavi süreçlerinde onların sorularına ve sorunlarına yanıt olabiliriz. Öğretmenlerimiz keza aynı şekilde kronik hastalığı olan öğrencilerimizin önlerindeki engeli görebilmeli ve onların en büyük destekçilerinden aynı zamanda yeteneklerini keşfetmelerinde onlara yardımcı olabilmeli. Fizyolojik olarak dezavantajları olan bireylerin Zülfü Livaneli'nin Mutluluk adlı romanındaki metanoia kavramı, Türkçe karşılığını söylemek gerekirse kendini gerçekleştirebilmelerinde bizler de destek olabiliriz. Belki de bunu yapabilmemiz bizleri de metanoiamıza bir adım daha yaklaştırır. Büfesinden belediyesine, en küçüğünden en büyüğüne, toplum olarak çevremizdeki insanları mevkileri ve C V'leriyle yargılamayı bırakıp hayattaki ekstrem mücadelelerinde destek olalım. Sıradaki parçamız kronik hastalıklarla mücadele eden tüm kardeşlerimiz için gelsin. Barış Manço, Evelallah.
Deli gönül uçtu, haydi evelallah, helalim ol kız, gel evelallah. Rüyamda dün gece seni gördüm, dağlara taşlara seni sordum, hayırdır dedim, hayra yordum, gördüm, sordum, yordum evelallah. Haberimi uçurun nazlı yare, yüreğim oluyor pare pare, Lokman Hekim gelse bulamaz çare, yare pare çare evelallah.
Deli gönül uçtu, haydi evvel Allah, el alim ol kız, gel evvel Allah. Rüyamda dün gece seni gördüm dağlara taşlara, seni sordum hayırdır dedim, hayra yordum gördüm sordum yordum evvel Allah. Haberimi uçurun nazlı yare, yüreğim oluyor pare pare, Lokman Hekim gelse bulamaz çare, yare pare çare evvel Allah. Deli gönül uçtu, haydi evvel Allah, el alim ol kız gel evvel Allah. Deli gönül uçtu, haydi evvel Allah, el alim ol kız gel evvel Allah. Deli gönül uçtu, haydi evvel Allah, el alim ol kız gel evvel Allah. Deli gönül uçtu, haydi evvel Allah.
Evet sevgili dinleyicilerimiz, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye'nin ilk hemşirelik radyosu Halk F M'de yeniden birlikteyiz. Şimdi nostalji saatinde özel eğitim ve başarı konumuzun derinliklerine dalmadan önce konumuzla ilgili geçmiş sayfalardan bir arama yaptık. Ve sonuç usta oyuncu Kemal Sunal'ın o güzel ve anlamlı repliği.
Vuracağım bu herifleri. Başka çarem kalmadı.
Hayatta hiç silah aldın mı ki eline?
Sen ona bakma. İlkokulda test yapmışlardı. Ben üstün zekalı çocuk çıkmıştım. Sonra sınıfta kaldım.
<laughs> Hay Allah'ım. Ha, öyleyse seni kara bela Kadir'e götüreyim.
Şimdiki konumuzu tam da özetleyecek olan bir replikti aslında. Bunun bir benzerini Albert Einstein söylemiştir ve her okulun girişine asılması gereken o sözde aslında herkes dahidir. Ama siz kalkıp bir balığı ağaca tırmanma yeteneğine göre yargılarsanız tüm hayatını aptal olduğuna inanarak geçirecektir demiştir. Toplum olarak çok araştırmadığımız ve araştırmaları da pek takip etmediğimiz için genelleme kültüründen kopamıyor, herkesi aynı kefeye koyup aynı sonuçları bekliyoruz ve farklı olan bireyleri bilgisiz, aptal ve beceriksiz gibi etiketlerle damgalıyoruz. Şimdi damgalanan binlerce bireyin dünyasına çeviriyoruz yüzümüzü.
Bu hafta siz izleyicilerimize sunduğumuz oysaki hashtag'inin cevaplarıyla başlıyoruz. Sen bu çocuğu şımartmışsın. Ne demek istediği olmadığında yerden yere atlayıp arkadaşlarıyla oynamak yerine televizyona dalıp gidiyor. Bunlar hep çok şımartmaktan. Oysa ki otizmin ne olduğunu bilmiyordu. Kız, Fadime'nin oğlu o kazadan sonra hareket edemez hale geldi. Çok da başarılıymış. Okula da gidemez artık. Tabii ki de gidebilir. Ortopedik yetersizlik buna engel değil. Senin boyun uzun. Niye en önde oturuyorsun? Gitsene en arka sıraya, dedi biri. Oysa görmede yetersizliği vardı diğerinin, farkında bile değildi. Hey arkadaşım, duymuyor musun? Sağır mısın? Alo, dedi biri. Az da olsa ne demek istediğini anladı diğeri. Bu çocukta kurt var kurt. O yüzden durmuyor yerinde annesi. Bak dikkat eksikliği ve dürtüsel diyorsun. Kesin kurttur. Gel vereyim yaptığım macundan, bir şeyciği kalmaz sıpanın. Yıllarca kurtlu olarak kaldı. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan kişi. Kızınız Halime çok zeki ama ders dinlemiyor ve hep en arka sırada uyuyor. Halbuki bilmiyorlardı ki okul ona göre değildi. Çünkü o üstün yetenekli bir bireydi. O Halime ben değilim tabii ki. Arka sırada uyuyan her çocuk da üstün yetenekli değil. Ee tamam, bu kadar konuştum. Nereye getireceksin konuyu? Tabii ki özel eğitime getiriyorum konuyu. Dar başarı kalıplarımızın izafi sonuçlarını gösteren çok önemli bir alan çünkü. Özel eğitim nedir? Özel eğitim, çoğunluktan farklı ve özel gereksinimli olan çocuklara sunulan üstün özellikleri olanları, yetenekleri doğrultusunda kapasitelerinin en üst düzeye çıkmasını sağlayan, yetersizliği engele dönüştürmeyi önleyen, engelli bireyleri kendine yeterli hale getirerek toplumla kaynaşmasını ve bağımsız üretici bireyler olmasını destekleyecek becerilerle donatan eğitimdir. Özel eğitim kimleri kapsar? Özel eğitim, özel gereksinimi olan ve bu özelliklerinden dolayı farklı eğitim gereksinimi ihtiyacı içinde olan ancak bireysel olarak planlanmış öğretim programıyla karşılanabilen çocukları kapsamaktadır. Kim bu çocuklar? Görme yetersizliği, işitme yetersizliği, ortopedik yetersizlikler, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, otizm, özel öğrenme güçlüğü, serebral palsi, zihinsel yetersizlikler veya üstün yetenekli bireyleri kapsayan üretici ve mutlu bireyler yetiştirmek, toplum içinde bağımsız yaşayabilen uygun eğitim programlarıyla ihtiyaçları, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda iş ve meslek alanlarında ve hayata hazırlanmalarını amaçlar.
Bu yüzden özel eğitim programları çok önemli ve gereklidir. Bugünkü programımızın en büyük amacı bakış açımızı genişletip başarıyı ne kadar dar kalıplara sığdırdığımızı görmek için yapılan bir çaba. Evet, her çocuk aynı değildir ama her çocuk özeldir. Sıradaki parçamız tüm özel çocuklar için gelsin.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya. Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya. Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Güle güle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Güle güle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla. Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla. Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya. Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya. Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda. Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya. Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya. Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Güle güle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Güle güle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla. Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla. Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya. Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya. Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda. Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda.
İfadesinde bile yetersiz kaldığımız tüm hallerimizin ardından her gün biraz daha yaşlanıyor, biraz daha kırışıyoruz. Ve hayatın neresinde serçe parmağımızı bekleyen sert kapılardan olduğunu bilmeden körlemesine karışıyoruz hayatın içine içine. Nefes al ver yaşarken belki de yarın daha çok acı çekmek için bugün fazlasıyla çalışıyor, dünden kalan tüm güzel, küçük ama bize ait şeylere bir daha geri dönmemek üzere veda ediyoruz. Veda ettiğimiz küçüklerden biri de belki kendi öz halimiz olduğundan dış çevrenin üzerimize giydirdiği ciks kişiye ayak uyduramıyor, onunla sürekli çatışma halinde oluyoruz. Halk F M'desiniz. Ben programcınız Halime. Saatlerimiz yirmi iki kırk biri gösterirken geldik son etaba. İlk etapta sağlığın başarı üzerindeki etkileri, yani daha çok fizyolojik kısmı anlatmaya çalıştık. Bu bölümde hepimizi kapsayabilen psikolojik boyutu, başarının sağlık üzerindeki etkisi üzerinde duracağız. Okulu bitirmeme birkaç ay kalmışken bundan on altı yıl öncesine dönmek istiyorum. Beş buçuk yaşındaydım ve bir gün toz toprağın içinde evcilik oynarken abim yanıma geldi, üstümü başımı sildi ve elimden tutup okula götürdü. Müdür bey, sen altı yaşında değilsin ama madem geldin, eğer yirmiye kadar sayabilirsen kaydını yaparım dedi. Bundan kolay bir şey mi vardı? Her gün saklambaç oynuyorduk ve her ne kadar şimdi hemşirelik olsa da o zamanlar ebelik vardı kaderimde. O soruyla başlayan kaygı serüveni birinci sınıfın ilk birkaç ayından sonra öğretmenlerin sınıfları A B C diye ayırmasıyla, ki bu hiyerarşik not sistemine göre yapılıp birinci sınıfın en işe yaramazlar diye ta birinci sınıfta tembeller sınıfı damgası ensemize yapıştırıldı. Evet, tahmin ettiğiniz gibi C sınıfı tam bana göre bir yerdi. Ama Allah var, üçüncü sınıfa kadar iyiydi. Sonuçta hepimiz her ne kadar işe yaramasak da hepimiz aynıydık. Üçüncü sınıfta sınıflar tekrar birleştirildi ama sıralar neredeyse ayrıydı. Sınıfta C'ler ve A'lar diye iki grup oluşturulmuş, C'ler soruyu bilmeyince öğretmenin C grubu dalgasına maruz kalmıştı. Ve nihayet dördüncü sınıfta tekrardan sınıflar ayrılmış, hakaret düzeyi çok düşmese de karşılaştırılma bitmişti. Çünkü C'dekiler yeterince tembeldi. Belki de çok büyük bir hata yapıp ders çalıştım ve C sınıfından A sınıfına pek gönüllü olmasam da gitmiş bulundum. Üç yıllık depresif sürecin ilk adımlarıydı. Egoist bir öğretmen ve notları iyi olan öğrencilerin değer gördüğü bir sınıfta üç koca yıl. Aslında notlarım gayet iyiydi ama ben o düzeni hiçbir zaman sevmedim.
O süreçte bana iyi gelen iki şey vardı. Biri aptal kutusu televizyonu. Okuldan gelir gelmez düğmesine basar, sırayla tüm spor kanallarını izler, futboldan masa tenisine kadar tüm branşları takip ederek okulu, sınavları, nefret ettiğim haksızlık kültürünün üzerimdeki etkilerini azaltmaya çalışırdım. Anca sabaha kadar uykuya dalar, sabah da okula geç kalırdım. Tabii geç kaldığım için de çöp toplardım. Zaten çöp toplamak daha zevkliydi. Derslerde de bana iyi gelen bir diğer şey, şiir yazardım. Övünmek gibi olmasın, bayağı da derece alıp okulda popüler olmuştum. Müdürün sabah tüm okulun önünde sizin isminizi söyleyip alkışlatması güzel bir histi. Allah'tan o özel günlerde geç kalmamaya fazla çabaladım. Tabii yirmi üç Nisan'da Milli Eğitim Müdürü'nün koltuğuna oturma şerefine nail olacakken birazcık geç kaldığım için arkadaşımın oturmasını görmek çok daha güzeldi benim için. O koltuğa oturunca ne oluyordu sanki? Ve liseler açıklandı. İçimde kendimi kanıtlama hissi, önümde çok problemli, pardon çok programlı güz lisesi. Dersler çok sıkıcı ama öğretmenler fena değil. En azından sebepsiz yere hakaret etmiyorlar. Sizden bir cacık olmaz diyen kimyacıya kafa tutup sıfırdan ders çalışmaya başlamam ama çalışmaya alışkın bir öğrenci olmamam. Yine bir karne günü, akademik başarının ölçüldüğü bir anda teşekküre burun kıvırırken öğretmenim beni yanına çağırdı ve "Seni görüyorum, sende mükemmelliyetçilik var" dedi. Tabii ne demek istediğini pek anlamadım. Sanırım övdü beni diye düşünüyordum. Ta ki ben de bu durumu fark edene dek. Ya hep ya hiç diyen ve asla hataya tahammülü olmayan, hata yaptığında dünyanın sonuymuş düşüncesiyle kendime zarar verdiğimi üniversitede fark ettim. Zaten lisede kendime ilke edindiğim sözü de yanlış anlamıştım. Hatalarından ders çıkaran insanlar akıllıdır. Başkalarının hatalarından ders çıkaran insanlarsa daha akıllıdır. Daha akıllı olmaya çalışırken çok şey kaybettim. Bir gün arkadaşlarla bowling oynamaya gittik ve ben üst üste labutları devirirken birinde deviremedim ve orada benim için oyun bitti. Çünkü bu büyük bir hataydı ve ben beceriksizdim. Üniversite demişken ikinci sınıfta dahiliyeden yaz okulu yapmış, cerrahiyi ecel terleri dökerek geçmiş, dördüncü sınıfta bile dahiliye hocasının girdiği derslerin sınavında el titremesi, terleme, mide bulantısı ve sınavı bitirememe hissiyle beraber nice karmaşık duygular. Bunun tanımını biliyordum. Anksiyete. Zaten ikinci sınıfta her an kötü bir şey olacakmış şikayetiyle psikiyatriye gitmiş, doktorun istersen ilaç, istersen yürüyüş seçimlerinden yürüyüşü seçip yeşil başlıkla yurda dönmüştüm.
Hayatta hiçbir şeyden zevk alamayıp başarılı ve başarısız bir ve beş arasında değerinin belli olduğu, yapmakta zevk aldığın her şeyin ben sana yapma demiyorum, mesleğini al eline, yanında yaparsın ne yapacaksın evladım. Bir baş ol da istersen soğan başı ol. Bak Sezar bile ne demiş. Roma'da ikinci olacağıma bu köyde birinci olurum. Yapacağın işi en iyi yapmasan sorun değil ki. Yeter ki o yaptığın iş en iyiler kategorisinde sergilensin halkın dilinde. Yoksa saygı duymaz sana kimse. Saygınlık eşittir akademik başarı. Büyüyünce anlarsın. Büyüdüm ve anlıyorum. Kendi hikayemden kaygı bozuklukları, depresyon ve mükemmelliyetçiliğe yer verdim. Ama benim bugünkü amacım dar ve izafi olan başarı kalıplarımızın dışına çıkıp binlerce faktörün sadece birkaçına yer vererek bu tanımların ağırlıklarını anlatabilmek. Çünkü bugün çocuklara hayalleriyle ilgili soru sorduğumda uzun bir süre bekleyip sadece mesleklerle ilgili cevaplar alıyorum. Benjamin Franklin'in dediği gibi yirmi beş yaşında ölür insan ama yetmiş beş yaşında gömülür. Sözünün hayatımızı yansıtması. O yüzden sağlığımız daha çok bozulmadan dar başarı kalıplarından kurtulmalıyız. Ve tüm canlılara taşıdıkları rütbelerden değil, canlardan dolayı değer vermeyi öğrenmeliyiz. Kusurlarımızı maruz görün, sağlıcakla kalın. Halk F M.
Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe. Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik kendimize ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kim
Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim evin çocuklarının hayallerini öğreniyoruz.
Nasıl?
Erhan, hayalin nedir?
Yapamadım ki hayalim olsun.
Evet, bir, farklı bir bakış açısı. Ee, Cemal, hayalin nedir?
Avukat olmak.
Avukat olmak.
Hayalim patron olmak.
Patron olmak. Ne patronu?
Aha, herhangi bir
Herhangi bir patron.
Ailemi korumak, yaşam içinde huzur vermek.
Vay.
Şarkıcı olmak.
Şarkıcı olmak.
Haya şarkıcı olmak.
Şarkıcı olmak. Müdür olmak.
Müdür olmak istiyorsun. Ne müdürü?
Bilmiyorum. Hangi müdür olsun?
Ne müdür olursa olsun diyorsun. Evet. Bura.
Avukat olmak istiyorum.
Avukat olmak istiyorsun. Tamam.
Patron olmak.
Ne patronu olmak istiyorsun?
Erhan.
Erhan'ın patronu. <laughs> Erhan burada. Senin hayalin nedir?
Ee, ressam.
Ressam olmak.
Evet. Ee, çöpçü.
Çöpçü. <laughs>
Kamyoncu olmak.
Kamyoncu olmak. Hayalin nedir?
Şarkıcı.
Şarkıcı olmak.
Ressam.
Ressam.
Doktor olmak.
Doktor olmak.
Ben her şeyi olmak istiyorum.
Her şey olmak istiyorsun. Tamam. Sözler?
Doktor olmak istiyorum. Eğer do- doktor olamazsam kuaförcü, kuaför olmazsam <laughs> dansçı, dansçı olamazsam sporcu, sporcu olamazsam şarkıcı. Ki bensiz sen
Ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin.